AK Parti İl Başkanlığı görevini yürüten Nusret Çoban bu defa maden mühendisi kimliğiyle kameralar karşısına çıktı.
İlk defa ben de büroya geliyorum. Ee, onunla ilgili bir çalışma yapmaya geldik. Kısmet sizlerle oldu. Ee, ben e, bin dokuz yüz elli beş Elazığ Karakoçan doğumluyum. Ee, İlkokulumu e, Karakoçan'da, ortaokulumu Tatvan'da, e, liseyi de Fen Lisesi'nde Bitlis'te okudum. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi'nde Maden Mühendisliği bölümünde kazandım. Ve orada maden mühendisi olarak bin dokuz yüz seksen ikide mezun oldum. İlk mühendislik yıllarımı da Şırnak'ta dokuz yıl kömür ocaklarında yaptım. Daha sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Elazığ'a geldim ve Elazığ'da e, mermer işiyle iştigal etmeye başladık. Daha sonra maden işleriyle şu anda çalışmalarımız devam ediyor.
Maden mühendisi Çoban, bürosunda yurt içinde ve yurt dışından Elazığ'dan toplanan yüzlerce madeni sergiliyor.
Bizim büromuzda e, fosillerimiz var, metalik madenlerle ilgili numunelerimiz var, en, endüstriyel ham maddelerle ilgili numunelerimiz var. yirmi yıldan beridir biz kendi elimizde bulduğumuz e, numunelerimizi burada sergiliyoruz. En büyük hedefimiz de e, Türkiye'de, hatta dünyada bir ile üç arasında olabilecek bir doğal taş müzesini kurmak. E, bu, bununla ilgili bir on yıla yakındır bir çalışma yapıyoruz. Onun için de numunelerimizi de müze yapacağız diye biriktirmeye çalışıyoruz. Tabii burada şu anda bir mini bir müze ile karşı karşıyasınız. Buradaki bizim hedefimiz, biliyorsunuz Sivas'ta Maden Fakültemiz var, Diyarbakır'da Maden Fakültemiz var, ee, aynı zamanda Malatya'da Maden Fakültemiz var, ee, Elazığ'ımızda da jeoloji mühendisliğimiz var. Hem bu kardeşlerimize yardımcı olmak amacıyla hem de yar-, bu işle, madencilikle iştigal eden yatırımcı kardeşlerimize yardımcı olmak amacıyla böyle bir e, büroda numunelerimizi sergiledik ve gelen kardeşlerimize bu konuda detaylı bir bilgi veriyoruz.
Bürosunu adeta bir müzeye dönüştüren Çoban'ın en büyük hedefi ise bürosunda sergilediği bu madenleri Elazığ'da açmayı düşündüğü müzede sergilemek.
Tabii biz bunları biriktirdik. Ee, sadece bunları bizim kendimiz gördüğümüz kadar gördük. Bizim hedefimiz bunları paylaşmak. İlimizde, Türkiye'mizde ve dünyamız insanlarıyla paylaşmak. Bunun için de iyi bir müze kurmamız gerekiyor. Biz bu müzeyi kurduğumuz zaman <clears throat> şuradaki gördüğünüz numunelerin on katı, yirmi katını daha da getireceğiz. Çok getirmediklerimiz var, getiremediklerimiz var, taşıyamadıklarımız var. Yani bunların taşındıktan sonra konduğu yerde kalması lazım. Ben ilk defa bu müzenin nasıl kurulacağını, nasıl yapacağımızı kavrayabilmek için de değişik ülkeleri de gezdim. O değişik ülkelerdeki bazı müzeleri de gezdim. Özellikle İngiltere'deki British Museum'a gittim, gezdim.
Üzülerek söyleyeyim, giden eserlerin yüzde otuzu bizim Türkiye'mizden giden eserlerimiz. Özellikle Diyarbakır'da giden çok eserlerimiz vardı. Yani böyle yirmi ton, otuz tonluk giden eserler var. Nasıl kaldırdılar, nasıl götürdüler onu da bilemiyorum tabii. Ama şu an orada da yine bu doğal taşlarla ilgili, özellikle fosillerle ilgili bir takım <clears throat> numuneler de gördüm. Aa, niye bizim kendi ülkemizde olmasın? Neden biz bunları yapmıyoruz? Bu kadar büyük bir zenginliğe sahibiz. Ee, biz bu müzeyi her halükarda burada Elazığ'da kuracağız inşallah, Allah kısmet ederse.
Çoban, müzenin sadece ziyaret amaçlı olmayacağını, müzede bazı sağlık sorunlarına iyi gelen taşlarla tedavi odaları oluşacağını, el sanatlarının da yer alacağı bir müze açılacağını söyledi.
Tabii bizim müzemizde dediğim gibi hem fosillerimizi koyacağız, hem endüstri ham maddelerimizi koyacağız, hem mermer numunelerimizi koyacağız, hem metalik maden numunelerimizi koyacağız. Ne varsa. Ve bir de bunların içerisinde bazı gerçekten çok harika güzel numunelerimiz, işte bu bor madenlerde gördüğümüz numuneler gibi çok harika olanlar da var. Ayrıca da burada e, sağlık açısından bazı odalar kuracağız ve bu odalarımıza işte bir ametist odası kuracağız, bir radoryolitik odası kuracağız, bir kuvars odası kuracağız <clears throat> ve bunlarda rahatsızlığı olan insanlar burada belki beş dakika on dakika kadar oturacaklar. Orada bir nefes alacaklar. Mesela bir tuz odası kuracağız. Tamamen kristal tuz tabakalarından oluşmuş bir tuz odası kuracağız. Astım rahatsızlığı olan kardeşlerimiz orada oturup kalacaklar. Ayrıca <clears throat> bu müzede el sanatlarını çok geliştireceğiz. Özellikle mozaik kısmını çok geliştireceğiz. Yani mozaikleri siz dizdiğiniz zaman laleten herkese dizdiremezsiniz. Mozaik taşlarını dizen kişinin ressam olması lazım. Yani nasıl ki bir ressam kağıdıyla, fırçasıyla, boyasıyla, hayaliyle e, o resmi çizmeye çalışıyorsa, e, o nasıl tutup o resmin aynısını laleten bir kişi hadi sana gel bu resmi çiz dediğiniz zaman çizemiyorsa, yapamıyorsa, renk uyumunu sağlayamıyorsa mozaik de aynen öyle yani. Mozaikte de gerçekten taşları bir araya getirecek kişinin önce resim kabiliyetinin çok yüksek olması lazım. Ona göre bu mozaik işlerin yapılması lazım. Biz mozaikte de şu anda hedefimiz <clears throat> çok geniş alanlara yaymak ve çok büyük yerleri yapmak. Yaparken de daha çok tabiattaki çiçekleri ve gülleri kullanmak, bitkileri kullanmak. Onların gerçekten görüntüleri çok harika bir görüntü. İşte bu da papatyamızı gördük. Bu bizim ilk bir eserimiz. Biraz da acemiliğimize gelen bir eser. Bir de resim yeteneği olmayan kardeşlerimize yaptırdığımız bir resim. Fuara yetiştirmek amacıyla biraz hızlı bir çalışma yapmıştık. İşte biz aynı, aynı zamanda müzemizde bu tür bir üretim de yapacağız. Yine yarı kıymetli taşlarla alakalı bir takım taşları müzenin altında bir atölyede işleyerek onu halkımızın satışına sunmak amacıyla bir çalışma yapacağız. Tespih yapacağız, kolye yapacağız, e, e, yüzük taşları yapacağız.
Çoban, müzede aynı zamanda arkeolog ve ev hanımlarına iş imkanı sağlanacağını söyledi.
Her geçen gün öğrenci sayısı azalıyor. Neden?
Çünkü öğrenciler işsiz, iş bulamıyor. Demek ki diyorlar ki jeoloji mühendisliğinde bir şey yok. Oysa bana göre dünyanın en kıymetli mesleklerinden biridir. Ve bir jeoloji mühendisinin inanın kendi ömrü içerisinde dünyayı tanıması mümkün değil. Dünyanın milyonda birini ancak tanıyabilir. Geri kalanı kim tanıyacak? İşte biz tanıyacağız. Bizden sonra gelenlere aktaracağız. Onlar bu işi biraz daha büyütecek. Hani Cenab-ı Allah diyor ya, benim nimetlerimi bilenler bilmeyenlere aktarsın. Ola ki o sonradan bilenler daha iyi şükrederler. İşte biz Allah'ın nimetlerini gerçekten bilmemiz gerekiyor.